Gelo de Nevroz meş andı çalakiya da. Hun dikarın kija sloganı dakin. U buvera çeybe Hun çalaki dikin. Anlı mitinkine. Lugori kanune de cevin çalakiyu meşade. Tişki ku yekibde nişan ku evkes endami rekhisna terörü. Anji aligere veye van sucun. Yek. Ger evkes amblem ve ne an nişanın örgütü rekhisne dalakant anji helgirt. Di do ger ew kes slogana avet an qêriya. Si ger ew kes ku amblem wê ne an jî îşaretin rexistina terorê li ser debesuç lixwe bike, dibe suç û ceza wî ji salkî heta pênc qala biryarkî bikim. Li çalakî hene kes marşen gerîla dibêjin. Ev kes darzandın u ceza distênin. Dosya ber dadga destura yani anayasa mahkemesi. Ev dadge biryar ki ihlal edide. Dibe tene qeyrinu avetne slogan nabe delil jibo suç tariye. Jibo tışki bibe suce propaganda terörü, peviste na ve rekhesindeki terörü, Zordari, şiddet u handana tundiye yani teşvik kırına terör hebe. Dvi mücarede jiberku tenis slogan hati avetin uvan tiştatüneye ihlal daye. Cari usada be parezer tevne gerin. Vi videoye be acbenin urun parvebkin. Be minin paşi, be kürdi.